Prensipleri varmış. Çok dikkatimi çekti. Bunu sayın seyircilerimle paylaşmak isterim. Gruba bağlı tüm şirketler aynı vizyon ve prensiple faaliyetlerini sürdürmektedirler diyorsunuz. Fikir üretmek, çalışkanlık ve ekip çalışmasına inanmak, iş bitirme, azim ve heyecanına sahip olmak, hizmette ve üretimde kaliteye inanmak, değişim, yenilikçilik, dürüstlük, açıklık, rekabete inanmak, bilgi ve tecrübeye önem vermek, başarının sürekliliğine ve büyümeye inanmak, çevresiyle işte ve dışta iyi ilişkiler kurabilmek. Sanıyorum bugünkü başarınızın temel ilkeleri bunlardı ki notta da almışsınız. Herhalde tüm personel de aynı şekilde düşünüyor.
Kesinlikle. Bir de bir şey daha söylemek istiyorum bu konuda.
Buyurun.
Tabii Türk firmalarının dünyanın herhangi bir coğrafyasında başarılı olması çok önemli. Çünkü yurt dışında Türkiye temsil eden firmalar yurt dışına dikilmiş birer Türk bayrağıdır. Yani bugün Kazakistan'da farklı sektörlerde faaliyet gösteren pek çok firma var. Bunların hepsi bila istisna hepsi birer Türk bayrağı. Bu şuurla hareket edilmesi lazım. Yani orada yapılacak bizim için iyi olmayan, bizi temsil edemeyecek her türlü hareket Türkiye'ye emanettir. Türkler böyle yaptı denir ve bunun ceremesini bütün Türkiye bir şekilde çeker. O yüzden biz de bizim gibi o coğrafyalarda faaliyet gösteren pek çok şirkette bunun şuuru içerisinde hareket ediyorlar ve etmeliler. Yurt dışındaki şirketlerimiz o coğrafyada dikilen birer Türk bayrağı, bayrağı kirletmemek lazım, yere düşürmemek lazım diye düşünüyorum. Ticaretin yanında, karın yanında bunun da bizi motive eden bir unsur olması gerektiğini düşünüyorum.
Evet Müjdat Bey, şimdi birinci kısmı noktalayalım isterseniz. Çünkü dış ticaret konusu ve Türkiye devletler konusu uzun saatler alacak programları içeriyor. Tabii bizim sizde gördüğümüz diğer bir konuya gelelim. Siyaset. Siyasette duyduğumuz bilgi var. Ki iş adamlarının aktif siyasete girmekte bir çekinceleri, bir ürküntüleri vardır. Genelde destek verirler ama bana dokunma derler. Ben girmeyeyim. Yani siyaset bir de kamuoyunda, halk nezdinde hep böyle işte yalan dolan, işte siyasetçi sözünde durmayan kişi gibi bir son 20 yıldır bilhassa bir kavram oluşturulmaya çalışılmış. Bilinçli veya bilinçsiz. Ama siz cesaretten bir siyasete adım attınız diyorum. Farklı bir şey daha notlarımda görüyorum. Siz siyasete tabandan yukarıya doğru bir işte Müjdat Bey gel seni şuradan milletvekili yapalım veyahut da şuraya aday yapalım veya şu karar organını alalım gibi bir yolun dışında sanıyorum siyasetin en alt kademesi ilçe yönetim kurullarından başlayan,
Şöyle diyebiliriz, siyasetle uğraşan bir aileden geliyorum. Amcam Demokrat Parti'de ocak başkanlıkları, Adalet Partisi'nde ilçe başkanlıkları
tabi orada Saray Malkara arasında da bir
şeyimiz var.
bağ diyelim, daha doğrusu atalar oradan.
Şöyle diyelim, Rumeli ile irtibatımız Ailem Batı Trakya <coughs> göçmeni. Anne tarafım Selanik göçmeni, baba tarafım Batı Trakya göçmeni. Mübadele'de Selanik'ten önce Malkara'ya, Doğan ve Doluköy'e gelip yerleşmişler. Ondan sonra Saray'a yerleşmişler.
Köye gidiyor musunuz?
Zaman zaman gidiyorum.
Gidiyorsunuz ama sizi köyden bizi hala çağıran yok.
<laughs> Ben gideyim, ben çağırayım inşallah.
<laughs> Olur.
Efendime söyleyeyim. Dolayısıyla şimdi niye politika dediğiniz zaman siyasetçi bir aileden geliyorum. Yani siyasetle uğraşan bir aileden geliyorum. Öyle bir ortama doğdum, büyüdüm. Ve ilk gençlik dönemimden itibaren her zaman siyasete ilgi duydum.
İlgili.
Türkiye'de şu var. Şu anda vatandaşımızın siyasetçiye bakışında bazı olumsuzluklar olabilir ama Türkiye'nin meselelerini çözmenin de siyasetten başka bir yolu yok.
Her zaman söyledim ya.
Siyasetçi kim?
Yaşamımızın her anı siyaset.
Bir de siyasetçi kim?
Çünkü onların o kurumun aldığı kararlarla biz yaşamımızı sürdürüyoruz çünkü.
Siyasetçi kim? Siyasetçi vatandaşın içinden çıkan insanlar. Yani Türkiye'nin insan yapısı neyse siyasetçinin insan yapısı da benzer olacak, oluyor diye bir teşhis yapabiliriz. Bir şey daha söyleyeyim. Aslında siyaset 1950'li yıllara kadar Türkiye'de daha farklı. Yani siyasetin vatandaşla beraber yapılmadığı veya siyaset yaparken vatandaşın önemli olmadığı bir yapı var. 50 ile beraber Demokrat Parti'nin iktidara gelmesiyle beraber vatandaş için bir siyaset yapıldığını görüyoruz. Bugün mesela işte Trakya bölgesine gittiğinizde Gündöndü'yü, ayçiçeğini Trakya Demokrat Parti ile tanıyor. Şeker fabrikaları, karasabandan traktöre geçiş, lastikten ayakkabıya geçiş. Bu bir süreç. Yani bugün Türkiye'nin zenginliği olarak ifade edecek her şey aslında vatandaşın hesap sorma, yani seçim dönemi gelecek, vatandaş bize oy vermeyecek veya oy verecek pozisyondaki siyasetçi çalışıyor, gayret gösteriyor, Türkiye'ye ciddi eserler katıyor. Tabii şu var, yani siyaset bir mekanizma. İçinde iyiler olduğu gibi, idealist bir şekilde vatana, millete hizmet etmek isteyen insanlar olduğu gibi bunu şahsi çıkar için kullanabilecek, bunu başka amaçlar için kullanabilecek insanlar da olacaktır. Bugün bakıyorsunuz her meslekte böyle bir yapı var. Fakat şunu net ve açık söylemek isterim. Vatandaşımız buna dikkat edecek. Vatandaşımız oyunu verirken hem parti tercihi yaparken hangi parti hizmet etmiş, hangi parti etmemiş. Hangi parti Türkiye'nin meselelerine çözüm üretiyor, hangi parti üretmiyor. Buna bakacak, şahıslara da bakacak. Yani <clears throat> kim hizmet edebilir, kim Türkiye'nin meselelerini biliyor, kim bu işlere kafa yoruyor, kimin heyecanı var. Vatandaşımız buna bakarak oy verirse ben Türkiye'nin pek çok sıkıntısını halledebileceğini düşünüyorum. Türkiye'nin meselenin çözümü siyasetten geçiyor. Bakın bugün bir şey söyledik. Bugün Orta Asya'ya gittiğinizde Türk insanı Türk devletini aşmış durumda. Yani Türk insanı gitmiş orada pek çok şirket kurmuş, okullar açmış, üniversitelere kurmuş, farklı farklı alanlarda müteahhitlik şirketleri pek çok eser meydana getirmiş. Fakat Türk devleti giderek etkisini kaybetmiş. Siyaset çözüm üreten bir siyaset anlayışı olsa tam tersine Türk devleti Türk insanından önde olmalı, Türk insanının önünü açmalı diye düşünüyorum.
O farklı bir şey var. Bizim siyaset anlayışımızda genelde benim gördüğüm, belki şahsi fikrim diyebilirsiniz, dünü tartışmaktan geleceğe bakamıyoruz. Yani geleceği planlayamıyoruz. Şimdi siyasetler, sen bunu demiştin, sen zamanında bunu yaptın, sen bunu yaptın. Öbürü geliyor, diğeri ona, sen bunu demiştin, bunu da yaptın, yapamadın. Yani hep dünü tartışıyoruz. Siyaset aslında geleceği planlamak değil mi? Bizim yaşamımızı düzenleyecek yasaları, kanunları üretmek değil mi?
Kesinlikle.
Ben hiç görmedim. Parlamento pek dikkatimi çekmiyor. İşte şu konu hakkında bir yasa teklif veriliyor. Muhalefet kesinlikle kötü demesi lazım. Öbürü de hayır ben kaldırırım, indiririm demesi. Yani geleceği tartışaraktan, tabii yukarıdan aşağıya doğru, tabana doğru da indirerekten, siyasi bir ideolojiden çıkıp insan yaşamının bir parçası haline getirilmesi için neler yapılmalı?
Şimdi biraz evvel söylediğim gibi,
Yani şunu onu da ilave edeyim. Siyaset işte kimisi belli ideolojilerin üzerine, kimisi farklı bir yapının üzerine bir ivme, eskiden izimdi. Belli izimlerin üstüne oturulurdu.
şimdi ben şuna inanıyorum bir kere.
Şimdi
Siyaseti, dinimizi ve Cumhuriyetimizin temel ilkelerini siyasetin konusu olmaktan çıkartmalıyız. Bunlar bizim müştereklerimiz. Türkiye'de bunları kullanarak siyaset yapan partiler var. Geçmişte de vardı, bugün de var. Fakat Türk insanının bunlara prim vermemesi gerekiyor. Yani biz hepimiz Müslümanız. Mustafa Kemal hepimizin lideri. Cumhuriyetin temel ilkelerine, demokratik, laik, sosyal hukuk devleti ilkesine, Türkiye'deki bütün insanların tamamı bağlı. Baktığınız zaman bugün Anadolu'da, Trakya'da bütün hizmetler Cumhuriyet döneminde gelmiş. Türk insanının Cumhuriyet'le bir meselesinin olmasını düşünmek mümkün değil. Yani gittiğiniz zaman bir köye su Cumhuriyet döneminde gelmiş, elektrik Cumhuriyet döneminde gelmiş, okul Cumhuriyet döneminde gelmiş, öğretmen Cumhuriyet döneminde gitmiş, doktoru, sağlık ocağı Cumhuriyet döneminde gitmiş. Doğru mu? Cumhuriyet Türk insanını vatandaş yapmış. Dolayısıyla Türkiye'de ben şöyle düşünüyorum. Milletimizin çok büyük kısmının ne dinimizle ne cumhuriyetimizle hiçbir sorunu yok. Fakat Türkiye'de bazı siyasi partiler fikir üretmek, Türkiye'nin meselelerine çözüm üretmek, Türkiye'yi nasıl büyütürüz, nasıl güçlü, nasıl etkin bir ülke haline getiririz diye düşünmekten ziyade işte karşı tarafı suçlayan, kendisini Cumhuriyeti ancak en iyi ben korurum, en Müslüman benim anlayışı veya en Türk benim, en milliyetçi benim.
Türkiye hepimizin müşteri. Yani biz hepimiz Türkiye'yi seviyoruz. Hepimiz Türk milliyetçisiyiz. Bu konuda hiçbir şeyimiz yok. Siyaset biraz daha çok çok önemli bir pozisyonu ifade ettiniz. Vatandaş da buna bakmalı. Yani değerler üzerinden siyaset değil, somut veriler üzerinden siyaset. Yani Türkiye'nin turizm sektörünü nasıl ilerletiriz? Türkiye'nin tarımının meselelerini nasıl çözeriz? Türkiye'de orman köylüsü çok büyük facia içerisinde. 7 milyon tane orman köylüsü AK Parti'nin son dönemde almış olduğu baltalıkları koruya çevirme kararla beraber açlığa mahkum edildi. Bu Türkiye'nin meselesi. Dünya
Şimdi siz siyasetçisiniz. Yarın siyasette, içinde bulunduğu siyasi kurum iktidara gelse.